Demir, ben, Kursat. Şaka lan şaka. Demir, ben, Kerem arkadaşlar. Kill yarışı yapıyoruz Tizi grubu olarak. Hadi
Oynamıyorum ben.
Demo kanka boş ver. Yine doğuyorsun kanka bak.
Doğuyorum ama 200, 300 doğuyorum. Kendi kendime doğuyorum maalesef.
Kaç ping ki? Aa Kayo. Kayo sensin büyük bir ihtimal yani. PC oynamadığına göre.
Neden kapattın?
Kim? Kim kanka?
Hala.
Kanka abisi Survivor izliyor. 11.30'da mı ne akşam? Hayır.
Efsane hoş geldin yine.
Selamünaleyküm moruk. Ama vurdum. Beyler galiba başka bir izleyici.
Ben kapatıyorum. Sen kapattın.
İzliyor lan hala. İzleyen kimse ve Google hesabı varsa yani YouTube hesabı yorum yazabilir mi? Ya da VS atmak isteyen falansa ve Fortnite, yani Fortnite'a girebiliyorsa girsin, arkadaşlık atsın, onunla da VS atarız. Are we gonna be stop? Yeah. Oğlum adama o kadar söyledim ki adam çıktı lan.
Lütfen bir kere daha.
Beyler kanka bu arada tekte benden duvara aldığına göre şu anda pingin yok ki.
Oğlum şu anda nerede bilmiyorum.
Kaç ping? Demo şu anda kaç ping?
Bilmiyorum. Kanka bakayım.
3.
300.
He? 300 ping ne lan?
Ya bu ne ya? Bak ya bu ne?
Şöyle tıklamadım ben. Neden izliyorum ne oluyor?
Kanka büyük bir ihtimal biri yorum yazdı. Aa, Türkiye Proları ya. Kanki geçen ben senin kanalı bulmaya çalıştım. Videolarına bakacaktım. Bulamadım seni. VS falan mı istiyorsun?
Artık buralara bana da abone oldu.
Kim?
Instagram'da da beni takip ediyor. TFF Türkiye Proları.
Aynen. Naberibo falan yazıyor da abim bizim yani bak beni YouTube profilinden tanıyor olabilir de.
Kanka acaba şey yapar mı? Bizimle vs. Bana.
Aa, onun kanal yokmuş. Oğlum o zaman nasıl şey yazıyorsun? Yorum yazıyorsun.
O durum vardı.
Otur kanka, yalnız oturumu olması hesap yalnız kanka. Bana sıkmayın. Dodoz oğlum ya bu. Dodozmuş. Aa doğru.
Aa Dodo.
Dodoz Tizi'ye katılacaktın sen en son. Gel kardeşim, protesti zamanı. Kayra olmadığı için ben de vs atıyorsun.
66.
Box PvP'de atıyoruz açıksan. Ve ilk 3 olan kazanıyor. Ay ilk 5 olan.
Dodo yalnız iki kere almak zorundasın.
Hayır kanka, 5'te bitiyor.
Yani kiralamadan biterse.
Box PvP gireceğiz, 5'te bitiyor.
Evet işte kiralaması lazım kanka.
İşte kanka 5'te bitiyor yani. Kilo alıyorsa alabilir.
Ya, alırsa değil mi? Bana yapmışsın ya.
Dodos şimdi sen çevrim içi misin? Dodos kardeşim çevrim içi değilsin, seni alamıyorum.
Bu ne? Abi lütfen abi lütfen ya. Ama sen lütfen ya. O golden yapmayacağım. Ben de gidip geliyorum beyler.
We gonna we stop. Yeah.
Şu deneyim abi. Alamazsam iyilerim.
Nereye gidiyorsun? Kapatacağım mı PC?
Aşağıya.
Kero.
Oo.
Tamam ben gidiyorum hadi. Gidip geliyorum.
Ok. Gel bakalım Kero. Are we gonna be stop? Yeah. Kardeşim benim pingim senden az, alırım duvarını. And look at me stop. Yeah. Beyler yorumlara yazın, sizce smooth mu? Ya Kerem. Sizce beyler smooth mu oynayayım yoksa fast mi? Ben fast oynamayı daha çok seviyorum. Ya bak Kerem gidip onu öldürme bir daha. Look at me stop. Yeah. Ya Kero öldürme şunu. Kero kanka sen de canlı yayın açsana. Abi bu kadar bak. Arkadaşlar bu kadar tarayan bir insan gördünüz mü hayatınızda? Bu arkadaşlar benim kuzenim İnanç ve Kerem Tizi'nin beleşçileri. Look at me stop. Yeah. Kero sen öldürmüştün bir kere. Hop dog shit. Hop. Dur. Hop. Dog shit. Aşağı gel aşağı. Hop. Dog shit. Hop. Dog shit. Dur. Hop dog shit. Hop dog shit. Oğlum. Dog shit deyince 200 vuramıyorum. Dog shit. Ya ananı babanı.
Arkadaşlar saat 3'te de bir mağaza videosu gelecek. Yani mağazayı inceleyeceğim. 1400 papelim var. Are we gonna stop? Yeah. Karşım. Ananı. Kero bu arada alırsan sayılmaz. Evet kanka sayıldı bu arada. Kesinlikle sayıldı. Oo, dur. Oo, dur. Oo. Aç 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 aç. Oo, dog shit. Bir daha dog shit demeyeceğim. Son bir kez yapacağım. Beyler facecam açayım mı bak? Bu videoya 5 like gelsin facecam açacağım beyler. Hadi ya size güveniyorum. 5 like yani ne olabilir ki arkadaşlar? Siz atarsınız. Arkadaşlar atın, size güzel bir highlight çıkaracağım hadi. Hadi bak iddialı konuştum, highlight yapmayı bilmiyorum. Aslında telefondan yaparım lan, ne olacak? Hop. Hop. Dur. Hop. Dur lan anın. Neyse. Dog shit. Hop. Dog shit. Oğlum dog shit deyince 200 vurulmuyor. Dog shit. Abi. Abi güzel bir müzik açayım diyorum da arkadaşlar arkada Spotify çalamıyor. Beyler reklam yapayım da para kazanayım. <laughs> Arkadaşlar YouTube'a başlama sebebim yani böyle beni tanımaları, güzel içerikli video çekmeye çalışıyorum. Yani Oynamak istiyorum böyle yani. Yani amacım o değil aslında. YouTube'a güzel bir başlangıç yapsam. 40 aboneye yükseldik. 32'ye düştük. Yani abone olun gençler ya. Sizin için yani adamı erittim. Çocuk adam dam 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 çocuk adam dam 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 dam. Uy! Çocuk adam dam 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 çocuk adam dam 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 dam. Çocuk adam dam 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 çocuk adam dam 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 dam. Alo. Demo. Mihihihi. Çocuk adam dam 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 çocuk adam dam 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 dam. Dur. Dam tiram çocuk adam dam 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 çocuk adam. He he. Hadi Kerem AFK şakası yemiyor kardeş artık. Hello there. Oha. Kiro gel gel kanka, kreatiften çık. Battle Royale kasalım. Belki bana da 100 V papel. <gasps> Kanka hemen bence sen mağazadan ne yap? Ne alıyorsun hemen? Kanka Samet Parlak kodunu kullan. Benim kodumu kullan. Faze İbrahim. Benim kodum yok. Dırırı. Dırırırırırı. Dı dı. Dırırırırı. İno Baba King Kong, Kimbo gibi deliyim. Ho boş ver. Neyse onu söylemeyeceğim. Bar baba bingo delirin yo ye. Beyler iki aşama sonra ben de bir papel alıyorum.
Beyler ki demo yine saçma sapan bir nedenden kapattı, neyse. Beyler ben 1500 papel yapacağım. Gelin ekiple. Arkadaşlar güzel bir maç çıkarız inşallah. Beyler iki aşama kaldı bu arada benim şey. Acaba durun, maksimum kaç yükseltebiliyorum? Bir aşama satın al. Aynen bakalım. 1400 papele. Beyler 42. aşamaya geliyorum. Yani bunun skinini alıyorum. Ama asla öyle bir şey yapmam. Çok saçma. Hadi Kero. Kero bence bunun İngiltere'lisini al kanka. Büyük hata yapmış olursun. Ama kanka yani seçim senin. Bence de alma. Belki kanka zaten onlar büyük bir ihtimal mağazanın şu günlük yerinde kalır. Aa, günlüğe inşallah güzel bir günlük yerine. Abi ben zaten 100 papel alıyorum. Ne gelirse gelsin. Beyler en son yere atlayalım. Anne. Anne. Beyler en sonuncu yere atlayın. Şırırı do this moonlight. Ben my spotlight, moonlight, you know the moonlight.
Beyler adam. Oo, burayı da bana saldığın için teşekkürler küçük adam bey. Çocuk adam bana saldın. Seni sevdim dostum. Abi akşam evde de yalnızım var ya. Ama oğlum zaten annem gelecek ay. Arkadaşlar zaten ben hep evde neredeyse yalnız kalıyorum. Beyler bende küçük kalkan var. Mini var. 6 tane küçük kalkan, gelin size de vereyim. Neredesiniz annem?
Geliyorum anneciğim artık.
Hemen.
Aldım ödevini babandan, çıkıyorum, tamam.
Anne hemen çık bak. Akşam akşam.
Ah kurban olayım, tamam hemen çıkıyorum. Hadi öptüm, korkma.
İnsan hep böyle kalsa da iyi yani, korkuyor. Bir de canlı yayındayım.
Neyden korktun anlamadım.
Akşam ya.
Ha, tamam geliyorum annem, sen merak etme, hadi çık ödevini. Korkmadın değil mi bir şeyden?
Ya hayır da. Canlı yayındayım bir de akşam ya, biraz korktum yani, tırstım.
Aa, canlı yayında mı kırktın? Deliye bak, deli geliyor.
Hayır yani öyle değil, canlı yayından korkmadım. Adam var. Aynen. Kanka bak. Okey. Adamın içine merdiveni koydum. Geldi. Arkaladı sizi. Nak. İno şunu bas. Şunları da bas. Okey. Adamdan çıkmış. Güzel. Kero'nun orada. Ben Kero'ya gidiyorum. Adamsınız. Selamünaleyküm iki kişiye de. Flopper. İno medkit'i bas kanka. Flopper'ı taşıyacağım ben. Daha mantıklı. Çünkü Flopper bayağı işe yarıyor. 50'lik ben basabilir miyim?
Of adamsın. Alma alma balıkçı. Ver balıkçı. Medi al Kerem. Gelin beyler. Onunu babanı. İnonun içinden geçtiler. İno nereden sıktılar? Oğlum oradan sıktıysa niye oraya yapı koymuyorsunuz? Rush rush. Oğlum bir adamdan da bu kadar hasar yemezdiniz siz ya. Heh, Dodoz gel bakalım protesti kardeşim. Şu maçtan sonra senin protestini alacağız. Sen gel. Ay, yapacak bir şey yok Dodoz'um. Beyler hepiniz oyun sohbetini alın, tamam mı? Hadi yallah bismillah. Selamünaleyküm. Dodos. Bu ışınlamıyor beyler. Oha! Ha lastik işte. Gel Kerem. Alo. Dodos. Beyler. Alo Dodos. Oğlum tak artık şu kulaklığı. Hay Dodos senin beceriniz.
Oğlum yer yok.
Şşt Dodos. Oğlum hadi lan protestini alacağım seni.
Tak şu kulaklığı doğru düzgün. Lan senin kulaklık takma becerine de sana da. Muzcuk.
Oğlum hışırtılı ses çok geliyor.
Beyler bu arada Muzcuğu tanımıyorsanız şey bizim sınıfta. Adı Rüzgar ama biz ona Muzcuk diyoruz. Çünkü o bir muz. Mandalina'nın düşmanı, eriklerin dostu, hıyarların en yakın dostu.
Kulaklığım bozulmuş, kulaklığım bozulmuş. Yeni kulaklık aldım.
Okey Dodos, hazır mısın?
Nasıl profesi yapacağım?
Değilim. Çünkü seçiyorum.
Hazırsın demek Dodos. Eminsin değil mi?
Ya oğlum deme öyle ya. Heyecanlanıyorum.
Bak ilk seni şeye alacağız. Dur artık canlı yayını kapatayım. Görüşürüz arkadaşlar.